Merhabalar. Bu videomuzda Git branchlerimizin adını değiştirmeyi ve branchları silmeyi öğreneceğiz. Bunun için boş bir klasör oluşturdum. Sağ tıklıyorum ve git bash here diyorum. Yani burada bulunduğum dizinde git bash'imi açıyorum. Ve boş bir git projesi başlatıyorum. Git init dedim. Bakın boş bir proje başlattım şu anda. Öncelikle touch test.txt diyerek git add nokta diyorum ve git commit initial commit diyelim. Yani bu şu anda bizim master main'indeki ilk commit'imiz. Ardından bakın git branch yazdığım zaman tek bir tane branch olduğunu, bunda adının master olduğunu görüyorum. Öncelikle isterseniz branch'in adı nasıl değiştirilir onunla başlayalım. Bunun için bir git branch test diyerek test adında yeni bir branch oluşturdum ve git switch test diyerek bu test branch'ime geçtim. Şimdi bir branch'imizin adını değiştirmek için öncelikle o branch'e geçiş yapmamız, switch yapmamız gerekiyor. Ardından yani test branch'ime geçtiğim zaman git branch -m diyorum. Buradaki m move kelimesinden geliyor. Ve ardından yeni ismini giriyorum. Mesela diyelim ki 2. Bakın gördüğünüz gibi şu anda bu branch'imin adı 2 oldu. Git branch yazıyorum. Ve şu anda 2 branch'indeyim. Bu şekilde branch'ların isimlerini değiştirebiliyoruz. Özellikle GitHub'a geçiş yaptığımız zaman bu master branch'ın adını bizim main olarak değiştirmemiz gerekecek. Bunun sebeplerini daha sonra anlatacağım ve bu aşamada bu komutu kullanacağız. Şimdi güzel, 2 denilen branch oluşturduk. Ancak ben artık bu branch'i silmek istiyorum. Nasıl yapabilirim? Bunun için ise git branch boşluk -d kullanıyorum. D de delete kelimesi, yani silmek kelimesinin İngilizcesinin kısaltılışı aslında. Ve 2 yazıyorum. Burada direkt olarak bir branch ismi girmem gerekiyor. Fakat bunu yaptığım anda bana diyor ki 2'yi silemezsin. Bu şekilde söylemesinin sebebi ben şu anda 2 adlı branch'teyim. Dolayısıyla git switch diyerek master branch'ime geçiş yapıyorum. Ardından aynı komutu tekrar kullanıyorum. Git branch boşluk -d 2. Ve bu şekilde bakın 2 branch'ini siliyor. Git branch yazıyorum. Gördüğünüz gibi sadece bir tane branch kaldı. Şimdi oluşabilecek bir hata daha var. Onu da göstermek istiyorum. Aynı şekilde bir test branch oluşturuyorum ve git switch test diyorum. Hatta bir konsolumu temizleyeyim. Ve burada diyelim ki geldim. Test dosyasında bir değişiklik yaptım. Örneğin içine test yazdım. Ve bunu commit ettim. Git commit test commit. Şimdi dolayısıyla şu an test branch'imde bir commit var. Ve bu şekilde bakın git switch master diyorum ve git branch -d test şeklinde silmeye çalıştığım zaman burada bana bir hata veriyor. Diyor ki sen test branch'ini merge etmemişsin. Bu şu demek. Şu an benim projemin ana dizini, bütün kodların bulunduğu yer aslında master branch. Sen bu test branch'inde yaptığın değişiklikleri master branch'ine eklememişsin. Yani dolayısıyla silmek istediğine emin misin? Orada bir şey kaybedebilirsin. Daha önceden yazdığın kodları veya yaptığın değişiklikleri kaybedebilirsin diyor bize burada. Eğer ben bunu merge etmek istemiyorum. Orada yaptığım değişiklikleri kullanmayacağım artık. Dolayısıyla bunu sil demek istiyorsanız da git branch boşluk tire büyük D kullanmanız gerekiyor. Siz bunu büyük D yaptığınız zaman bu aynı zamanda kendi kendine tire F'yi çalıştırıyor. Yani force'u, yani zorla, silmeye zorlayı çalıştırıyor.
Dolayısıyla git branch büyük D test dediğim zaman gördüğünüz gibi test branch'i silindi. Bu şekilde de kod tabanımıza bir branch'i hiçbir şekilde eklemeden, merge etmeden, yani kod tabanımız ile test branch'ini birleştirmeden silmeye zorlayabiliyoruz. Evet, o zaman bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.